Ayen hala düşüş trendini koruyan, yani normalde biz hep şunu konuşuyorduk. Bu kağıt işte dinamikleriyle 30'un üstünde tutunabilir hikayesi vardı ama kağıdın üzerindeki baskı bir türlü kalkmıyor. Zaten bir uzun zamandır da alım listelerinden düşürdüğümüz, hani alım önermediğimiz kağıtlardan biri. Şimdi elimizde varsa tabii bu neyi getirecek, neyi takip etmemiz lazım? Burada bir destek hattı oluşturmaya çalışıyor. Eğer birkaç gün içerisinde, birkaç seans içerisinde 20 liranın üzerinde bir kapanış yapabilirse, hani arka arka kapanışlar yapabilirse, gün içerisinde en yüksekleri 20-20'lerde görüyor ama net oraların üzerindeki kapanışlara ihtiyacımız var. Onlarla birlikte en azından 26,5'a doğru bir tepki sıçrayışı olabilir. Çünkü bu daha önce grafiğe de baktığınız zaman arada da bir tepki sıçrayışı yapmıştı. Tutunamayıp tekrar geri inmişti. Bir yerden değişecek. Ama kağıdın kaderinin değişmesi için bir hikayeye ihtiyaç var. Yani bu biraz önce bilançolardaki marjlarda sıkıntı var, karlılık düşüyor, hikayeler bozuluyor diye konuştuğumuz faktörlerden biri de AYEN'i etkiliyor. AYEN'e yeni bir hikaye lazım. O hikaye gelmeden bu üzerindeki baskı devam edecek gibi gözüküyor. 20'nin üzerindeki kapanışlar tepki hareketi getirebilir. Onun üzeri içinde mutlaka arka arkaya haber kaynağı ya da haber desteğine ihtiyaç var.
Peki, Olcay.